Biz boşanırken, şimdi bizim tabii ki yine icra, iflas bilmem ne yasalarımız mesela diyelim ki terörle ilgili olarak ya da işte vergi borçlarıyla ya da bir şirket, bir şahısla ilgili takipler yapılıyor.
Hı hı hı.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla mesela ben sizle evliyim, beyefendiye de şey yaptım.
Borcunuz var.
Borcum var. O işte bir şey yaptı, takibat yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben artık galiba değil mi yeni yasalarda sizin üzerinize malı mülkü yaparak ondan kurtaramıyorum.
Hı hı.
Değil mi?
Şimdi peki evli misiniz şu an?
Eşinin üzerine yapamıyorum.
Yani bu borç alacak ilişkisi varken
Siz şu an ikiniz evlisiniz, evet.
İkimiz evliyiz.
ikimiz evliyiz.
Ondan sonra şimdi bunu eşinin üzerine yapamıyorsun.
İkimiz evliyiz.
Çocukların üzerine yapamıyorsun. Çat bir boşansak. Çat bir boşansak. Bir de aramızda o protokol hani hakim kabul ediyor dedik ya kaç paraysa.
Eğer ki karşı taraf burada bir
Ne oluyor? Adama borcum var 20 milyon dolar. Size de tazminat olarak verdim. Al bakalım.
muvazaa olduğunu, yani danışıklı dövüş olduğunu, mal kaçırma olduğunu tespit ederse tabii ki dava açma hakkı var. Yani o kadar kolay değil o. Çünkü şöyle evlilikler de ayrılıklar da görüyoruz. Tamamen alacaklıdan mal kaçırmak için ayrılıklar da görüyoruz.
Evet. Hayır, o tazminatla yapan oldu mu bu fikri? Güzel fikir gibi geldi bana da tavsiye çektim ekrandan.
Hayatın doğal akışı, hayatın doğal akışına aykırı diye bir kavram var değil mi? Hukukta çok kullanılan bir şey.
Evet, evet. Hukukta böyle bir
Yani
Nasıl
kavram var.
size
anlıyoruz bunu? Tam adama borcum varken karımı aldattım. Hadi al bakalım. Aramızda da anlaştık.
ama bütün malını mülkü de verdim.
Kadın da dedi ki ben de senin dedi çok dedi güzel fotoğraflarım var. Ben o fotoğrafları yayınlarım dedi. İstedi benden adama borcum kadar parayı. Ne yapacağız? Hayatın akışına uygun.
Uygun evet yani. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel buldum bunu. Çünkü genelde herkes malı şeye kaçırmaya çalışıyor. Oraya buraya falan filan.
Başka birine.
Halbuki bir yani karının üzerine yapıyorsun ve boşanıyorsun.
Ama dava hakkı var her zaman.
O başka bir şey.
Boşanıyorsun. Hı hı.
Üzerine yapma orada şey var. Halbuki tazminat olarak verilebilir.
Eşe.
Evet.
Onun için ayrılmanız gerekiyor yine.
Tabii yine boşanıyoruz.
Tabii ki.
Ama kadın tazminat olarak alıyor.
Evet.
Hiç bu düşünülmüyor. Belki de böyle. Şimdi fark ettim. Bu büyük çok zenginlerin boşanmaları var ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok büyük rakamlar var.
Okan Bey, bu çok olan bir şey değil hakikaten. Yani benim önüme en azından hiç gelmedi.
Yani
Şimdi
Çok da olan bir durum
Ama
gelse oradan
değil.
olacak.
bir de bir hukuk şeyi var değil mi?
%10 olacaksınız.
Ücreti vekaleti var onun, muhteşem olur. Yani peki.
bir de boşanma davalarında şeyler de var yani.
Keşke biz para kazanmasak, ayrılıklarda olmasa Okan Bey.
Biliyorum içini sızlıyor. Bütün hukukçular bunu söyler.
Kesinlikle.
Hukukçu arkadaşlarım bunu söyler.
Hakikaten öyle. Çünkü biz onlara ticari dava gibi bakamıyoruz. Neticede hiç kimse boşanmak için ayrılmıyor. Ve hiç kimse böyle bir zamanla evlenmiyor, çok pardon.
Evlenmiyor.
Ve kimse bir zaman hani sevgiyle baktığı bir insanla sonra düşman olacağını da düşünmüyor aslında.
Bütün boşanmalarda düşmanlık da olmuyor gerçi ama.
Tabii ki olmuyor.
Evet.
Ama genelde maalesef bunu...
Ya şimdi yani 2018'de 142 bin boşanma davası var. Tabii ki bütün boşanma
Evet, istatistikler.
Evet.
davalarını şimdi insanlar çekişiyor, işte birbirlerine şiddet uyguluyor diye.
Gittik. Evlilikler de azaldı yalnız.
Tabii
Evliliklerde de azaldı.
o oranlar bizde de var, siz de paylaşın.
Evlilikler çok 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 az değil. Şimdi hemen zaten Sayın Mehmet Zihni Sungur'a soracağım zaten bunu.
560 bin gibi bir rakam.
Şimdi bana şöyle gibi geliyor efendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu boşanırken herkes devreye giriyor. Çünkü orası bir şey. Hem konu eğlenceli hem de taraflar var. Yani aileler var. Evlilik boyunca damada geline sinir olmuş tipler var aile içerisinde.
Hı hı.
Hukukçular girecek orada.
Ayrılıkların sebeplerinden birisi de bu.
Tabii ki ama bir yandan da hukukçular girecek devreye.
Hı hı.
Orada da bir ticaret var sonuçta. Yani bir meslek bu. Tabii ki olacak. Nasıl ev, yani çift çocuk yaparsa nasıl doktor para kazanıyorsa boşanınca da avukat para kazanacak belli.
Hatta onunla ilgili bir istatistik bile çıkarttık, birazdan onu da paylaşabiliriz.
Öyle mi? Peki. Hiçbir sakıncası yok. Fakat bu evlenen iki tip, bunları herkes serbest bırakıyor. Ya burada bir salaklık yok mu? Yani evlenirken diyor ki ben işte gittim orada diyor, konserde diyor o kızı gördüm diyor falan filan diyor. Ondan sonra diyor birbirimizi sevdik diyor, bekledim kapısının önünde falan filan. Ama herkes bir sevinç içerisinde. Tabii bu salaklığı yapın. Yani hiç bak orada hiçbir akıllı kimse yok ortada. Gençler birbirlerini sevmişler filan. Tuzlu kahveler bilmem ne, her türlü salaklık. Ondan sonra bunları bir araya bırakıyorsun, koyuyorsun. Daha evlenir evlenmez, evlenir evlenmez yani bir resmi belgeye imza alıyorsun belediye vasıtasıyla. Bunları hemen eğlenmeye gönderiyorsun ondan sonra. Parası varsa işte maymunların yaşadığı, ananasların, muzların olduğu böyle işte şeylere ne gidiyor? Şeysellere mi gidiyor?
Tropikal yerlere.
Ya tropikal yerlere gidiyor. Maymun mu bunlar? Yerli mi bu? Niye oraya ağaca, tropikal ağaçların olduğu yerlere gönderiyorsun? Ondan sonra onlar böyle yapayalnız kalıyorlar orada, eğleniyorlar falan filan. Herkes bu şeylere gidiyor. Parası yoksa işte şeye Kumburgaz'a gönderiyorsun, efendim Şile'ye gönderiyorsun, bir yere gönderiyorsun falan. Neyse. Kimse ilişmiyor. Kimse ilişmiyor. Zaten kavgalar, gürültüler çıkmış. Yatak odasını kız tarafı mı yapacak, bilmem ne yapacak. Perişan etmişsin.
Zaten bir yorgunluk oluşmuş o noktaya kadar, değil mi?
Bir de bir yorgunluk, bir de strese girmişler. Bütün herkes kavga etmiş falan filan.
Bir evlilik yorgunluğu oluşmuş.
Sonra bunları artık anne babaların da yani büyük ebeveynlerin de oturduğu büyük evlerden çıkarıp bir tane böyle 180 daireli bir siteye kakalıyorsun bunu. 1+1, 1 artı bir şey falan. Ondan sonra oraya da tıktın mı? Tamam. Bunlar boşanmayıp ne yapsınlar? Evlilik süreci çocuğun doğumuna kadar çok salakça ilerliyor bana sorarsanız. Çocukta aile tekrar geliyor. Bir dakika çocuk oldu, siz bunu öldürürsünüz, ver bakayım falan filan gibi aile geliyor. Onun dışında çok salakça gidiyor. Niçin böyle efendim?
Yani ben sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum. Eğer yanlış anlıyorsam düzeltin beni lütfen.
Estağfurullah.
İnsanlar evlenirken kimse iyi nedenlerin var mı diye sormuyor. Ama boşanırken herkes iyi nedenin var mı diye bir soru soruyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla böyle baktığımız zaman gerçekten bu çok önemli bir soru. Ve evlilik günümüzde hem mikro hem de makro düzeyde tanım olarak değişikliklere uğradı. Yani aslında bir grup insan evliliği, bu hani eskiden bir reklam vardı, eskimiş çoraplarınızı atın, bu modası geçmiş yaşlı kuruma yatırım yapmayın diyen bir grup var. Bir grup da var ki evlilik her zaman iki insanın birlikte olma, bağ kurma ihtiyacının en iyi hem sosyal hem de yasal olarak en iyi paketlenmiş formudur diyen bir grup. Yani iki ayrı uç her zaman olduğu gibi polarize oluyor. Bir uçta evlilik kutsal, hep devam etsin diyen, öbür grupta ise tabii ki 0 ile 100 arasında çok rakam var. Yani evlilik günün ihtiyaçları, günümüz dünyasının, günümüz insanın ihtiyaçlarına göre kendi içinde modifiye edilip hala devam ettirilebilen bir kurum olabilir. Mesela son yıllarda sizin dediğinize örnek olarak çok net olarak karşıma şöyle vakalar geliyor ve çok da üzülüyorum tabii ki bir taraftan ama cevabını bulamıyorum. Aslında cevabı da yok. Bazı şeylerin cevapları yok. Mesela geliyor karşınıza bir karı koca. Erkek diyor ki yaklaşık 20 yıldır evliler. Ben diyor hayatımda başka birisi yok. Bu evlilik bitirdiğim zaman aklımda başka bir düşünce de yok. Ama diyor ben hayatımın geri kalan kısmını kendi başıma yaşamak istiyorum. Yanında da eşi var. Eşi de onaylıyor. Evet, kocamın gizli bir ajandası yok. Üstü örtük bir ajandası yok. Gerçekten hayatının geri kalan kısmını kendi başına yaşamak istiyor. Ama ya ben diyor. Şimdi bir tarafta neyi görüyorsunuz? Gerçekten hayatının geri kalan kısmını kendi bildiği yollardan yaşamak isteme hakkı her insanın hakkı. Bunu görebiliyorsunuz. Öbür tarafta 20 yıl boyunca bu evlilik için çeşitli emekler vermiş, yatırım yapmış bir hanımın ayrılık her zaman acıdır. Bütün ayrılık öyküleri acıdır. Dolayısıyla burada da bu insanın bütün emeklerinin bir anlamda batık beden olarak itilmesi gibi bir ikilem arasında kalıyorsunuz. Yani bu aşamada gerçekten bir tarafınız diyor ki evet, insanların bazen çok iyi neden göstermeden hayatlarının geri kısmı kalan kısımlarını tek başına yaşama hakları var. Öbür taraftan diyorsunuz peki ama buradaki insan, tabii ki biz adalet dağıtıcı değiliz. Tabii ki adaletli olsun isteriz her şey. Keşke öyle bir imkanımız olsaydı yapabilseydik.